Ne diyorsun be sen manyak?
Ya bırak bu manyakları falan ya. Bırak, yapma yani. Daha demin aa sahiplenmişsin kızı diyorsun bana. Ha? Kıskandırma ayakları yapıyorsun, kıskanmalar falan filan. Ne oluyor kızım?
Ya sen ne kadar utanmaz arlanmaz bir adammışsın. Aynı evde yaşadığın ev...
Geç bunları anam babam, geç bunları. Ben biliyorum.
Neyi biliyorsun?
Sen benim ne bildiğimi gayet iyi biliyorsun Yasemin.
Ee, ge- gece gece seninle mi uğraşacağım ben? Zaten canım burnumda.
Çatı katında yaşamak için ateşle sahte evlilik yaptığını biliyorum.
Sahte evlilik mi?
Hı hı. Duydum sizi Yasemin. Sadece duymakla da kalmadım. O sahte damga bile vurulmayan evlilik cüzdanınızı gördüm ben. Yani ben biliyorum.
Bittik biz. Neredesin Ateş?